Aşkım ne haber? Nasılsın?
İyiyim Semih. Niye sorup duruyorsun?
Aşkım ben ne dedim ki şimdi? Allah Allah.
Bir düşün bakalım niye böyle yapıyorum? Acaba ben izin vermedikçe sen sürekli kumar veya okey oynamış olabilir misin acaba? Veya oynadığından olabilir mi acaba? He? İzin vermedikçe oynuyorsun ya. Oynama şu illet artık.
Ya aşkım ben onu şey için oynuyorum ya. Hani bu zevk meselesi için, anlatabiliyor muyum? Yani benim can sıkıntımı gideriyor. Nereden geldi o ses anlamadım ya. Vallahi billahi. Neyse. Ulan var ya. Hayatımda sevdiğim kumar ve okeyden başka hiçbir şey yoktur ha.
Başlatma şimdi zevk meselesinden. Oynamayacaksın şu illet ya. Allah Allah. Beni delirtme. Onun yüzünden neleri kaybettik biz daha önce biliyor musun sen? Altınlarımı kaybettim. Gül gibi altınlarım gitti. <laughs> Neyse. Sakın onları oynama bak. Yoksa senden boşanırım ona göre.
Tamam aşkım tamam, sorun yok. Hadi ben kahveye gidiyorum. Görüşürüz hadi.
Bak sakın o düşündüğüm şey yapma. Duydun mu beni? Sakın. Hiçbir şekilde tehlikeli oyunlar oynamıyorsun. Yoksa senden boşanırım. Ona göre.
Aşkım oynamayacağım, sen rahat ol. <laughs> Oo birader ne yapıyorsun be ya? Bak özlemişim seni var ya. Ulan benim hanım da kaç gündür beni salmıyor dışarıya. Ulan vallahi çıldıracağım oyun oynayamamaktan ya. Hadi gel oyun oynayalım.
Vallahi iyiyim ben de Semihciğim. Madem bu kadar çok istiyorsun oyun oynamak, hadi oynayalım. Bahis oynayalım mı? Loto falan.
Ne? Bahis ve loto mu? Oğlum sen delirdin mi lan? Benim hanım zaten normal kumar ve okey'e izin vermezken bunlara nasıl izin versin? Sen deli misin be ya? Ulan bak. Ah, bu işin altından da bir çapanoğlu çıkmaz değil mi lan?
Ya dostum korkma ya. Ne olacak Allah'ını seversen. Hadi gel oynayak. Bir şansımızı deneyelim lan, fena mı olur?
Ya dostum iyi güzel söylüyorsun da bu işin altından bir çapanoğlu çıkmaz değil mi lan? Lan bak polisler bizi alır götürür bak, sonra cezaevine koyar bak, söyleyeyim ha. Allah Allah. Oğlum üstüne benim hanım beni boşar lan. Sen bekarsın yine, hadi o sıkıntı değil de benim evliyim ya. Ondan hanım beni direkt boşar gider vallahi. Sıkıntı yani benim için.
Ya korkma dostum, korkma ya. Ulan oğlum yemin ederim 3,5 atıyorsun ha. Vallahi diyorum bak ha. Ulan sesim de kalınlaştı birden nedense artık. Neyse hadi lan. Bir şansımız deneyek. Korkma lan korkma, bir şey olmaz. 3,5 atma bu kadar.
İyi bakalım dostum, sen öyle diyorsan bir oynayalım bak. Dost olduğum güne lanet olsun lan. En sonunda bana da lanet ettirdin, bunu da yaptırdın ya. Helal olsun lan. Biz nasıl kurtulacağız bu işin içinden? Sen ona bak esas.
Ya birader kızmana gerek yok ki. Sen niye kızıp duruyorsun ya? Allah Allah. Şansımız yokmuş demek ki oynayamadık.
Sıçarım senin çarkına bak ha. Ulan biz bu işin içinden nasıl kurtulacağız diyorum. Adam bana maval okuyor. Oğlum biz bu kahveci İbrahim'den niye borç alamıyoruz?
Ya birader şimdi adam daha dükkanını yeni açtı oğlum. Nasıl alacağız şimdi biz o parayı ondan ya? Bak hayatta vermez ha. Bir de daha buranın yeni tadilatlarını yaptıracakmış lan adam. Bırak oğlum, başka yerden alırız da. Bir tek burası mı var borç alacağımız yer? Düşünürüz bir şekilde. Nasıl olsa antin kuntin işler yapmadık mı daha önce? Yine yaparız oğlum. Yine yaparız, sorun değil. Allah Allah, bunu mu dert ediyorsun sen?
Oğlum sen beni katil mi edeceksin lan? Katil mi edeceksin sen beni? Bağırmaktan seslerim gitti be ya. Artık ne dediğimi bilemez oldum ya. Dediklerimi bile yanlış doğru dediklerimi bile yanlış demeye başladım ya. Allah Allah. Neyse artık bakacağız bir çaresine. Olmadı benim bankalardan borç isteriz. Veya birkaç tanıdıklardan isteriz. Bir şekilde toplarız o parayı. Ulan bunu benim hanım öğrense var ya, benim ağzıma eder ya. Ulan var ya. Ulan Ferdi, ben sana niye güvendim be oğlum? He? Niye güvendim?
Ben aklımı seveyim ya. Vallahi bak sana ben en başından borç vermeyecektim ya.
Ya birader şimdi tamam da hani niye böyle sert yapıyorsun sen? Tamam halledeceğiz dedik ya. Oğlum bak beni aşağılıyorsun ha arada bak. Onu dikkat et ya yani ya. Neyse oğlum bir çay içelim ikimiz de bir hararetimizi alsın lan. Sonrasını düşünür bakarız oğlum ya. Hadi.
Neyse bakalım neyse. Ulan zaten kumarı da oynadık. Ondan sonra okey de oynadık. Ondan sonra bahis ve lotoyu da oynadık. Ulan ben böyle işin gelmişini geçmişini. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak ya. Terbiye müsaade etmiyor. Ulan biz nelere kalkıştık böyle ya. Tamam hani antin kuntin işleri ben de pek severim de hani bu kadar ciddiye bineceğini düşünsem yapmazdım ulan. Oğlum var ya. Neyse hadi bir çay içelim de hararetimizi alsın, sonrasını düşünür bakarız dediğin gibi hadi. İbrahim abi bize oradan iki çay gönderir misin? Ne dedin yeğenim, anlayamadım. Söyle bakayım bir daha. İki çay abi. Ben içeceğim, bir daha Ferdi içecek. Her ikisine de ikişer tane şeker koy. Getiriyorum yeğenim. Getiriyorum. Çaylarınız. Buraya bıraktım. Ya hayırdır ya? Siz böyle konuşuyorsunuz bir gerilimli falan. Biraz yüksek çıktı herhalde sesiniz. Hayırdır oğlum, ne oldu ya? Bir şey mi oldu?
Ne olsun be İbrahim abi. Ya biz bu gerizekalı Ferdi ile bir iddiaya girdik de bir bahis oynadık. Ondan sonra bahis, loto, okey, kumar artık ne dersen oynadık. Ben batmış durumdayız yani. Tefecinin eline kadar düşmüş durumdayız da yakında bizi mahvederler. Ondan 100.000 dolarlık bir açığımız var da onu kapatacağız ya. Ya senden de borç istemeye kalktı bu Ferdi de sonradan aklına geldi. Senin daha burayı yeni açtın da o derdimiz o ya. Nasıl kurtulacağız bilemiyorum vallahi.
Takma yeğenim takma ya. Bir şey olmaz. Herhangi bir sıkıntı olmaz ya. Sen rahat ol. Allah Allah, dert ettin bu mu senin ya?
Ya nasıl dert etmeyeyim İbrahim abi, Allah'ını seversen ya. <laughs> Dalga mı geçiyorsun sen ya? Ulan batmış durumdayız resmen, batmış durumdayız ya.
Benim hanım bir öğrense var ya, yemin ederim anında boşar beni ya. Ulan var ya, ne geldiyse bu Ferdi yüzünden geldi başıma ya. Hem kendi başını da yaktı. Ayrıyeten benim başımı da yaktı ya. Of of, nasıl kurtulacağım ben şimdi bu illetlerden ya. Hani ben de severdim antin kuntin işler de hani bu kadarını da değil ya. Bu kadar uzun boylu değil yani. Ya yeğenim takma kafaya, ne olacak bu ya, bir şey olmaz. Dert etme. Bu arada arkadaşım Ferdi nerede ya? Görünmüyor burada, çaylarınızı bıraktım. Onunkini de bıraktım da o nerede? Ya İbrahim abi bu lavaboya gitti herhalde. Bayağı bir işi uzun sürüyor galiba. Ondan 15 dakikadır lavabodan çıkamadı ya. Hatta kahvedeki buradaki diğer adamlar da tuvaletin kapısını çaldı ama sadece tek dediği şey şu: tuvalet dolu, tuvalet dolu. Neyse çıkar ya bir 5 dakikaya. Zaten 15 dakikada duruyor. Toplam 20 dakikalık işi olmuş olacak. Neyse gelir içer, ondan sonra bardakları veririz. Gideriz galiba. Ne yapalım? Tamam o zaman yeğenim. Ben 2 dakika toplancıya mal almaya gideceğim de. Ondan görüşürüz hadi. Kendine iyi bak. Eyvallah İbrahim abi, sağ olasın ya. Vallahi billahi seninle sohbet etmek içimi rahatlattı. Oğlum sen yarım saattir ne arıyorsun lan tuvalette? Götüm mü patladı? Şeyim mi patladı belli değil, affedersin ya. Beni konuşturuyorsun lan. Ne oldu oğlum?
Yok ya abi, biraz bir işim vardı da hani anlatmayayım şimdi, terbiyem müsaade etmiyor da. Çaylar da içtik. Ne yapalım şimdi? Okey, kaçıp gidelim mi buradan ya? Artık benim aklımda da pek bir şey kalmadı da. Bence en iyisi şey gidelim ya. Benim eve gidelim. Daha sonra ondan sonrasını bakarız. Bir şeyler düşünürüz.
Gidelim madem o zaman sizin eve.
Telefon çalıyor. Ferdi 2 dakika bakmam lazım, kusura bakma. Aha aşkım arıyor. Dut. Alo Fulya, ne oldu ya?
Ulan var ya, sizi gidi sizi. Siz hani oyun falan oynamayacaktınız lan. Sadece çay içip sohbet edecektiniz. Ulan oynama dediğim şeyleri bile oynamışsınız lan Ferdi'yle. Seni boşuyorum artık Semih. Ne halin varsa gör. Bundan sonra da beni arama. Seni engelleyeceğim. Sizi polise ihbar ettim bu arada, haberiniz olsun. Polisler en geç bir 45 dakikaya sizin yanınızda olur.
Aşkım sen ne diyorsun? Bizi polise nasıl ihbar edersin be? Benden nasıl boşanırsın? Bunu bana nasıl yaparsın? Bana şu anda ihanet ettiğinin farkında mısın? Ne yaptın sen Fulya, ne yaptın? Yaktın bizi. Ulan arkadaş sıçtık, yemin ediyorum ya. Sıçtık sıvazladık ya. Ulan var ya, yemin ederim yandığımızın resmidir şimdi ha.
Ya birader söylesene ne olmuş oğlum? Meraklandırma insanı lan.
Lan ne oldusu mu var? Karım bizi ihbar etmiş lan. Seninle beni ihbar etmiş. Ulan yandık biz ya. Şimdi işin yoksa derdini polise anlat dur, anlat dur. Ulan daha yeni çözüldüydüm bu daha önceki bu işlerden. Gene gireceğim bu işin içine ya. Artık seslerim bile gitti bağırmaktan ya. Ulan cezaevinde nasıl duracağız biz arkadaş ya? Normalde zor duruyoruz.
Ne? Semih sen ne diyorsun ya? Ulan bu nasıl olur? Karın bizi nasıl ihbar eder? Ulan yandık ya. Hay arkadaş ya. Ulan var ya sıçtık sıvazladık harbiden ha. Gerçi bu evi de bulamazlar ama yani bilemiyorum nasıl olacak. Basbaya diyorum lan işte. Ulan saklanalım bari de. Lan polisler geliyor sanki. Ulan bir de buranın bekçi memuru İhsan var ya. Ulan var ya o çok kıl birisi ha. Ulan o bize saniyesinde yakalatmazsa iyi harbiden ha.
Ulan oğlum sizin burası nasıl bir yer var ya, harbiden çözemedim ya. Vallahi billahi çözemedim lan. Her bir şey olduğunda polisler buraya doğru koşa koşa mı geliyor lan? Bekçi memuru sayesinde.
Hey siz, ne yapıyorsunuz burada? Siz gizli saklı işler çeviren, hatta tüm yasaları çökerten kişiler değil misiniz siz? Yasaklı oyunları oynayan, he? Ulan siz şimdi yandınız. Derhal komiser Ekrem'i arıyorum. Burada kalın ve hiçbir yere gitmeyin. Sizi gözetliyorum şu anda.
İyi de bekçi bey, yani memur bey, biz bir şey yapmadık ki. Biz sadece okey oynadık, hani kumar oynadık. Ondan sonra ne diyeyim yani, artık ne diyeceğim onu da bilemiyorum. <laughs> O loto oynadık. Ondan sonra bahise girdik işte, bahis oynadık falan filan işte bunlar ya.
Sizin bunlardan suç olduğunuzun haberiniz var mı ha? Haberiniz var mı? Kalın burada, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ulan var ya, ben gözümle duymasam, kulağımla duymasam, hani gözümle görmesem, kulağımla duymasam inanmayacaktım ya. Harbiden de doğruymuş. Oğlum siz ne yaptınız lan? Senin bu dediklerin bile suçlu lan. Bir de marifetmiş gibi bana anlatıyor. Sen bu dertlerini hep Ekrem Komiser anlatırsın artık. Merak etme sen. Ekrem Komiser sizi ikinizi de hizaya getirir.
Ya memur bey, yani bekçi bey, biz bir şey yapmadık ya. Vallahi gerçekten biz bir şey yapmadık ya. Yemin ederim gerçekten bir şey yapmadık. Oğlum biz yandık lan, ne yapacağız şimdi? Bir şey yok, olmayacak birader. Artık cezamızı çekeceğiz. Yapacak bir şey yok artık. Bu yaptığımızın geri dönüşü yok. Hey siz! Sayın Semih Kurt ve Ferdi Foyalı, hemen teslim olunuz. Bu benim son ihtarımdır. Lütfen teslim olunuz. Ben teslim oluyorum komiserim. Lütfen ateş etmeyin. Ben de teslim oluyorum komiserim. Lütfen ateş etmeyin. Yalvarırım ateş etmeyin. Ulan var ya, beklediğimden de daha hızlı çıktı bu iş ya. Ulan suçluları tutukladık ya. İyi oldu lan bu. Rahatladık vallahi ha. Teşekkür ederim bu arada. İhsan Bey.
Ya ne demek?